Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin oyuncularından yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni sezonunda başladı. Eğer siz de benim gibi bu dizini çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.